Evet arkadaşlar, bu dersimizde iklim ve hava olaylarını işleyeceğiz. İklim ve hava olaylarıyla ilgili kazanımlar nelerdir? Onları bir görelim arkadaşlar. Peki kazanımların birinci kazanımı nedir? İklim ve hava olayları arasında farkı açıklar. İklim biliminin klimatoloji bir bilim dalı olduğunu ve bu alanda çalışan uzmanlara iklim bilimci adı verildiğini söyler. Peki arkadaşlar, konumuz iklim ve hava olaylarıydı. Doğru. Önce hava olaylarına, hava hareketlerinden başlayalım. Peki nedir arkadaşlar hava olayları? Atmosferde oluşan nem, rüzgar, yağış gibi olaylara diyoruz arkadaşlar. Peki e, hava olaylarını e, biz e, işleyeceğimize göre arkadaşlar hava olaylarını biz ikiye ayırıyoruz ve iki grupta inceleyeceğiz. Birincisi rüzgar, ikincisi yağış. Peki arkadaşlar rüzgar ne demek? Yatay yönde oluşan hava, hava hareketleridir diyor arkadaşlar. Yağış ne demek? Atmosferdeki nemin su buharı yoğuşarak sıvı veya katı olarak yeryüzüne inmesi. Bu yağmur da olabilir, kar da olabilir, dolu da olabilir gibi. Rüzgar yatay yönde oluşan hava hareketleridir diyor. Evet, bunların da rüzgar ve yağışın <clears throat> ana nedenlerine çocuklar e, göreceğiz. E, dolayısıyla önemli olan burada bu olayları gerçekleştiren etkenler var arkadaşlar. Onları bir görelim. Hava olaylarının oluşmasında sıcaklık ve basınç temel etkendir arkadaşlar. Peki bunlar nasıl bir etken yaratıyor arkadaşlar? Basitçe şöyle değinelim arkadaşlar. Basınç birim yüzeye dik etkiyen kuvvet demektir arkadaşlar. Peki basınç ve sıcaklık ilişkisiyle birlikte hava olaylarına nasıl bir katkı sağlıyor? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Basınç birim yüzeye dik etken kuvvetli doğru. E, atmosferdeki hava tabakası dünya yüzeyine bir e, ağırlığından dolayı basınç uygular. Peki bu basıncı etkileyen faktörlerden birisi de sıcaklıktır arkadaşlar. Sıcak, hava sıcaklığı arttıkça ısınan hava yükselmeye başlayacağından e, dünya yüzeyine etki eden açık hava basıncı azalmaya uğrar arkadaşlar. Dolayısıyla buna biz alçak basınç diyoruz. Tam tersi arkadaşlar, yükselen hava soğumaya düştüğünde arkadaşlar soğuyan havada tekrar yoğunluğun artmasıyla birlikte aşağı inecektir. Ve aşağı inen hava tabakası dünya yüzeyine basınç uygulayacaktır. Bu basınç yüksek basınç olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu basınç farkından dolayı hem rüzgarlar oluşur. Yani rüzgarın yönü de yüksek basınçtan alçak basınca doğru diyeceğiz diğer konumuzda arkadaşlar. Yağışlar da yine öyle arkadaşlar. Yağmur, dolu, kar Ee, yükselen havanın atmosferde yoğuşmasıyla mesela tekrar gaz sıvıya dönüşür. Bu da yağmur, dolu, kar şeklinde dünya yüzeyine döner. O zaman temel iki neden arkadaşlar nedir? Sıcaklık ve basınç. Bunlar birbirini etkiliyor ve bunlar da hava olaylarına etkilemiş oluyor arkadaşlar. Peki e, basınç söyledik arkadaşlar. Basınç, alçak basınçtan da bahsettik kısaca. Yüksek basınçtan da bahsettik. Peki burayı geçelim arkadaşlar. Evet, rüzgarların yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Yüksek basınç alanı oluşan bölgelerde hava sıcaklığı fazla olduğu için ısınan havayı yükseltmeye çalışıyor. Ee, yüksek basınçta da soğuk hava etkili olduğu için soğuyan hava dünya yüzeyine basıncı fazla uygulamaya çalışıyor. Onun için biz yüksek basınç diyoruz. Dolayısıyla rüzgarlar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına, yani soğuktan sıcağa doğru diyoruz arkadaşlar. Peki havadaki nem ne demek arkadaşlar? Havadaki nem su buharı. Havada bulunan su buharı arkadaşlar. Eğer sıcaklık artarsa havadaki nem artar arkadaşlar. Neden? Çünkü daha fazla buharlaşmaya sevk edeceğinden. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça e, nem oranı da artmış olacaktır arkadaşlar. İşte tam az önce anlattığımız olay burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi burada görüldüğü gibi alçak basınç alanı var, yüksek basınç alanı var. Doğru. Neydi arkadaşlar? Isınan hava yükselir ve yoğunluğu düştüğünden dolayı yükselen hava içinde nem bulut oluşturur diyor arkadaşlar. İşte bu da havanın ısınmasıyla birlikte hava taneciklerinin yeryüzüne etki ettiği basınç azalacağından biz ne diyoruz arkadaşlar? Buna alçak basınç. Alçak basınç etkisi altında kalan bölgeler sıcaklık yüksektir arkadaşlar. Diğeri nem miktarı fazladır. Bulut oluşur. Rüzgarlar ve hava koşullarında değişimler oluşur. Yağış görülebilir. Doğru, yağış görülebilir de arkadaşlar alçak basınç etkisi altında kalan bölgeler gökyüzünde e, hava olayları gerçekleştiği için burada ne oluşur? Yağmur, dolu, kar oluşabilir. Yüksek basınç alanı ne demekti arkadaşlar? Yükselen hava e, soğumaya uğrayacağı için soğuyan hava yoğunluğundan dolayı tekrar aşağı iniş yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla aşağı inen hava E, dünya yüzeyine basıncını arttırmış olacak. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Yüksek basınç alanı diyoruz. Peki ne olur yüksek basınç alanında? Sıcaklık düşüktür. Soğuk demiştik. Nem oranı düşüktür. Bulut oluşmaz, hava açıktır. Havanın sıcaklık ya da soğuk olması belirgindir. Gece gündüz sıcak farkı yüksektir diyor arkadaşlar. Burada ne oluşuyor? Çiğ, sis, kırağı, don gibi olaylar görülebilir. Ha, burada da arkadaşlar yüksek basınç etkisi altında kalan bölgelerde e, yeryüzüne yakın, yeryüzünde yeryüzüne yakın bölgelerde oluşan yağış şekilleri görülür. Onlar nelerde arkadaşlar? Çiğ, sis, kırağı, don gibi. Alçak basınç etkisi altında kalan bölgelerinde görülüyordu. Gökyüzündeki oluşan olaylar. Yani yağmur, dolu, kar arkadaşlar. Ha burada bunlar yağış şekilleri oluştu, doğru. Peki arkadaşlar bir yağış hava olaylarından birincisi neydi? Rüzgardı. Yağış şekillerini gördük. Evet. Ama rüzgar nasıl oluşuyor? İşte bu basınç farklılığından oluşuyor arkadaşlar. Nedir o? Rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay yönde oluşan hava hareketidir arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Rüzgar. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru arkadaşlar. Yatay yönde seyreden hava olayıdır. Peki arkadaşlar burada da e, rüzgarı şöyle başka yönden de değerlendirebilirsiniz. Yüksek basınç alanı soğuk. Diğeri neydi arkadaşlar? Alçak basınç etkisi, etkisinde kalan bölgeler sıcak. Evet. Yani rüzgar soğuktan sıcağa doğru hareket ediyor da diyebiliriz. Asıl doğrusu nedir arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyor demektir. Arkadaşlar rüzgar çeşitlerimiz var. Bir de yağış çeşitlerimiz var. Bunlara ben kısaca değinmek istiyorum. Mesela hortumlar ve kasırgalar duymuşsunuzdur. Meltem, yel, işte e, şeytan kulesi falan gibi rüzgar çeşitleri fazla. Ama bunlara kısaca bir değinelim arkadaşlar. En tehlikeli olanlar hortum ve kasırgalardır arkadaşlar. Peki nasıl oluşuyor? Yere yakın bölgedeki sıcaklık nem hava ile sıcak ve nemli hava soğuk ve kuru havayla anında yer değiştirmesiyle hortumlar meydana geliyor arkadaşlar. Peki bu hortumlar küçüğüne ne diyoruz arkadaşlar? Şeytan kulesi. Peki kasırga nedir arkadaşlar? Kasırgalar tropikal bölgelerde, okyanusal bölgelerde çok görülür. Dolayısıyla hızı yüz on sekiz kilometre bölü saat ta kadar ulaşma şansı var arkadaşlar. Hatta geçebilir de. Peki nemli havada burada yağış şekilleri var arkadaşlar. Nedir onlar?
Evet, nemli hava gökyüzüne yakın yoğuşursa, nemli hava gökyüzüne yakın yoğuşursa ne oluşuyordu arkadaşlar? Yağmur, dolu, kar. Yeryüzüne yakın yoğuşuyorsa bunlar da kırağı, çiğ, sis gibi olaylar görülür diyorduk arkadaşlar. Peki kısaca bir tanımlayalım arkadaşlar. Yağmur havadaki nemin yoğuşmasıyla oluşan minik su damlacıkları arkadaşlar. Peki bu damlacıklar ne oluyor? Daha sonra yeryüzüne düşmeye çalışıyor. Kar neydi arkadaşlar? Havadaki nem soğuk havayla karşılaşınca buz kristallerine dönüşüyor. E bu da yeryüzüne buz kristali şekilde kar şeklinde düşmeye çalışıyor arkadaşlar. Dolu bulutlardaki damlacıkların bulutlardaki damlacıkların birleşip soğuk hava etkisiyle oluş, e, donmasıyla oluşan buz toplarıdır arkadaşlar. Peki nemli havanın yeryüzüne yakın yoğuşursa ne olur? Ne demiştik arkadaşlar? Çiğ, kırağı, sis demiştik. Çiğ havadaki nemin toprak, ağaç yaprakları üzerinde yoğuşmasıyla oluşan su damlacıklarıdır arkadaşlar. Kırağı ise havadaki nemin arkadaşlar doğrudan katı hale geçmesiyle e, toprak, araba, ağaç yaprakları üzerinde oluşan buz kristali, kar görünümlüdür yani. Sis havadaki nemin yeryüzünün hemen üzerine yoğuşmasıyla oluşan minik su damlacıklarına diyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar hava olayların yeryüzü şekillerine etkisi var mı? Onları bir görelim. Yeryüzü şeklinin oluşmasına levha hareketi ve hava olayları etkili olmaktadır. Yani levha hareketleri, depremler gibi bir de hava olayları etkili olduğunu söylüyor arkadaşlar. Kumullar, kum tepeleri yani arkadaşlar, kıyı şekilleri, mantar kayalar, peri bacalar, buz vadiler, buzul vadiler, toprak oluşumları hava olaylarından etkilenir diyor arkadaşlar. Rüzgar, yağışlar, sıcaklık farkları, buzul oluşumu, sel suları, çığ ve dalgalar, kaya, e, dalgalar kayaları aşındırarak arkadaşlar yeryüzü şekillerinin oluşumunda etkilidir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki slaytımızda göreceğiz. Rüzgar ve su etkisiyle peri bacaların oluşumu gerçekleşiyor arkadaşlar. Gece gündüz sıcaklık arasında fark nedeniyle gece gündüz sıcaklık farkı. Aynı zamanda dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşuyor biliyorsunuz. Kayaçların parçalanması kum oluşur diyor. Yağmur ve suyun toprağa taşınmasıyla dağlar aşınır. Nehir yataklarına biriken toprakta delta ovaları oluşur diyor arkadaşlar. O zaman etkilidir. İşte mantar kaya arkadaşlar. Buzul aşın, aşındırması. Diğeri arkadaşlar peri bacalar. Kapadokya'ya giden varsa arkadaşlar mutlaka bunları görmüştür. Bunlar da hava olaylarının etkisiyle yeryüzünde oluşan değişiklikler. Kumullar arkadaşlar, kumların kum tepeleri oluşturması.
Evet. Şimdi bunlarla ilgili çalışma sorularımız var arkadaşlar. Onları biz çözelim. Birinci sorumuz şu arkadaşlar. Bakın bir etkinlik yapılıyor, bir deney yapılıyor. Masa üzerinde bir lamba, üzerinde de arkadaşlar rüzgar gülü var. Peki lambayı açtığında belli bir süre sonra rüzgar gülünün e, arkadaşlar nedir? Dönmeye başladığını görüyor. Peki bunun sebebini soruyor arkadaşlar. Bu değişiklik olup olmayacağı gözlemleniyor. Bir süre sonra rüzgar gülünde hareket gözlemlendiğine göre aşağıdaki hipotezlerin hangisi test edilmiştir? Arkadaşlar burada sıcaklık farkı var. Dolayısıyla sıcaklık farkından dolayı da basınç farklılığı ortaya çıkıyor. Burada da hipotez ne olmalı? A. Havadaki sıcaklık değişimi rüzgar oluşumuna sebep olur. Evet. Bu çok doğru arkadaşlar. Atmosferdeki nem miktarı sıcaklığa bağlıdır. Ama bu deneyle alakalı bir durum değil. Burada rüzgar olayı var arkadaşlar. Rüzgarı tetikleyen faktörler basınç farklılığıydı. Sıcaklık değişimine bağlı olarak tabii. Su buharı C'de ne diyor? Su buharı çok hava, e, soğuk hava tabakasıyla karşılaşsa soğur, yoğuşur. D'de ne diyor arkadaşlar? Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşür diyor arkadaşlar. Onun için de en doğru hipotezimiz ne olmalı? Havadaki sıcaklık değişimi rüzgar oluşmasına sebep olur. Doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Diğer sorumuz var arkadaşlar. Onu da bir görelim. Güzel bir sorumuz. Evet. Burada da yine rüzgar gülleri var arkadaşlar. Rüzgar güllerinde dönüş yönü diyor ki güneyden kuzeye doğru esiyor. Ha, bir hatırlayalım arkadaşlar. Rüzgarın yönü nereden nereyeydi arkadaşlar? Yüksek basınç alandan alçak basınç alanına doğru. Yani soğuktan sıcağa. O zaman hemen gerekli olan ipuçlarımızı soru üzerine yazarım arkadaşlar. Daha sonra yorumlarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Güneyden kuzeye doğru esen rüzgar diyorsa güneydeki yüksek basınç, kuzeydeki alçak basınç arkadaşlar. Peki yüksek basınç olduğu için hava ne olur? Soğuk. Alçak basınç olduğu için arkadaşlar sıcak olur. Gerekli ipuçlarımızı yazdık. Rüzgar da güneyden kuzeye doğru, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiğini söylüyor. Dönüş yönü saat yönüne doğru olduğuna göre falan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Rüzgar güllerin güneyindeki bölgede yüksek basınç alanı olur. Doğru arkadaşlar. Yazmıştık zaten. Basınç farkı ne kadar az olursa rüzgar gülünün dönüşü de o kadar fazla olur diyor. Tam tersi olmalı arkadaşlar. Basınç farkı ne kadar fazla olursa dönüş hızı da fazla olmalı. Dolayısıyla bu da hızı etkiliyor arkadaşlar. Yani basınç farkı ne kadar fazla olursa, olursa hız da o kadar artar arkadaşlar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Rüzgar güllerin kuzeyindeki bölgelerde hava sıcaklığı daha yüksektir diyor arkadaşlar. Kuzeyindeki bölgelerde hava sıcaklığı daha yüksektir. Evet söylemiştik. Sıcak olduğunu söyledik arkadaşlar. Onun için de doğru cevabımız Bursa, yani bir üç arkadaşlar.
Evet, burada da yağış şekilleri ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Onu bir görelim. Evet, aşağıda bazı hava olaylarına ait bilgiler şekillerle ifade edilmiştir. Peki bu e, üçgen, yuvarlak, kare olaylar aşağı seçenekler hangisi de doğru hak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi soğuk hava etkisiyle üçgende diyor ki arkadaşlar soğuk hava etkisiyle nemli havanın yeryüzü üzerinde buz kristaline dönüşmesidir diyor arkadaşlar. Soğuk hava etkisiyle nemli havanın yeryüzü üzerinde diyor arkadaşlar. O zaman bu ne olmalı? Yeryüzü üzerinde kırağı olmalı arkadaşlar. Çünkü gökyüzünde deseydi o zaman kar diyebilirdik ama yeryüzünde diyor. O zaman arkadaşlar üçgenin kırağı olduğu şık nerede? D'de arkadaşlar. Bazen sorularda arkadaşlar ipuçları veya cevap anahtarında kolaylık sağlanabilir. Ee, bakın şekilde görüldüğü gibi, soruda görüldüğü gibi. Yani hemen anında ilk bilgide doğru cevabı yakalayabiliriz arkadaşlar. Evet, yine tablolu bir sorumuz var arkadaşlar. Peki nedir? Bunları doğru olanlara tik atacağız, yanlış olanlara çarpı atacağız arkadaşlar. Peki tablonun doğru doldurmuş halini soruyor arkadaşlar bize. Peki bir görelim. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı hava olaylarının meydana gelmesinde etkilidir diyor arkadaşlar. Evet, hatırlarsanız kumların oluşmasında etkiliydi. Yeryüzü şekillerinin oluşmasında hava olayları etkili değildir diyor arkadaşlar. Az önce söyledik. Etkili olduğunu söyledik arkadaşlar. Bu yanlış. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hava olaylarını etkiler. Evet, doğru. Etkiler arkadaşlar. Dünyanın sıcaklık farkı oluşturduğu için gece gündüz arasında etkiler arkadaşlar. Peki dünyanın güneş çevresindeki hareketi mevsimlik sıcaklık farklarının meydana gelmesinde etkilidir diyor arkadaşlar. Mevsimlik sıcaklık farkı. Evet, bu da doğru arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne olmalı? Adana arkadaşlar.